Sesi kız. Bu arada giriş yapmayı unutmadım. Ama şimdi niye giriş yapayım ki yani? Girişle neden uğraşalım? Bu arada oyunu çoğu kişi bilmez. Ama ben biliyorum, o yüzden oynayacağım. Şimdi olayı ben anlatayım. Şu gördüğünüz karakteri ben kontrol ediyorum. Bu yer altına düşmüş bir insan yani. Ama boş ver işte yani. Çok fantastik olay. Saçma sapan. Bu ne? Oha, tamam. Aynen gir. Bu adam beni koruyor. Deminki çiçek gitti. Oyunu anlatmak zor. Geç geç hadi ya. Normal son yapacağız ya. Ya hadi hadi. Koş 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 koş. Bu adamın dediklerini siz boş verin. Boş ver, boş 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 boş. Hadi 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 sal beni, hadi sal beni, sal beni, sal beni, sal beni, hadi. Bu adam şu anda bana oyunu öğretiyor. Gerçek kız bu galiba. Herhalde. <laughs> Herhalde şüpheli. Hadi hadi boş ver. Hadi. Şimdi olayı anlatayım. İşte karşımıza canavar çıkıyor. Onları istersek kesiyoruz, isterseniz bağışlıyoruz. Öyle bir şeyler. Gel. Böyle savaşma var. ACT var. İtem var. Ben geberteceğim. Geberttim. <laughs> Evet. Normal son yapacağım. Kötü son falan yapmayacağım. Aynen. Kesin öyledir. Aynen. Aynen. Bunu geberteyim mi? Geberteyim yani. Gebertemedim. <laughs> Bu arada olay çok karışık yani, anlamamanızı anlıyorum. Neyse ya, boş ver.
Ya oğlum burası çok tatlı ya. Elden falan tutuyor ya. 2 saat bunu izliyoruz. Harika bir oyun. Evet evet evet. Hadi. Aynen, evet evet evet. Bu şimdi koşuyor, biz bunu yakalamaya çalışıyoruz. Yakalayamadım. 2 saat bunu izleyeceğiz. Bu arada bu bölüm ne olacak? Çünkü normal oyunun tek oturuşta bitirirseniz 5 saatte bitiyor. 5 saat ne oldu oha. Hadi ya. Heh. Buraya saklanmış. Sonra Allah Allah. Bilmiyordum sanki burayı. Evet tamam. Normal son yapacağım. Bunda save alıyoruz. Tamam. Mesela böyle karşımıza canavarlar falan çıkıyor. Bunlar da ben öldüreyim seni, boş ver. Saldırı falan atıyorlar. Yani güzel bir oyun. Felsefeli de bazı yerlerinde. Tamam. Koş koş koş. Aynen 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 aynen. Bunu ittiriyoruz. Ya oğlum. Var bu bilgisayar için de var yani, ben telefonla oynuyorum da. Ya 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 arama arama beni ya. Kötü son yapmıyorum çünkü kötü son çok sıkıcı. Ya oğlum. Ya. Ya bırak beni. Bu kurbağa bize saldırı, sinek saldırısı yapıyor. Çok mantıklı var ya. Öyle.
Bunu ittiriyor işte. Bu diyor ki niye beni ittiriyorsun diyor. Taş konuşuyor. Ne kadar mantıklı yani. Çok mantıklı taş konuşuyor var ya. Aşırı mantıklı. Ya yeter. Hepsini çak diye indireceğim. Ne? Tamam boş ver bunları hep. Oha oha. Bunu var ya 20 canım var. Şu altta gözüküyor sarı şey benim canım. Başladı. Sen niye çekiyorsun kanka Allah'ım? Bugün röşleri bitiririz, öbür gün gideriz. Oha hayalet var. Oha. Bu şarkı çok seviyorum. Al. Ölüyoruz ya. Bu üzgün bir hayalet zaten. Dur haritası alacağım. Aa, bunu... Oğlum can kalmadı. Ya bundan yapmasana, niye bundan yapıyor ya? Allah öldüm ki. Oğlum aynı saldırıdan yapma. Bunu da öldürsem kapatırım oyunu. Ha. Aynen. Hayaletleri öldüremiyoruz. O bir hayaletti. Onu öldüremediğim için. Neyse hayaletleri zaten öldüremiyorsun yani. Ölmüş bir şeyi nasıl öldüreceksin ki? O yüzden oraya atıf yapılmış. Bu oyun çok güzel. Ha doğru şey vardı. Ya lütfen. 5 canım var oğlum ya. Neredeydi lan? Uzun zamandır oyun oynamıyorum. Oğlum neydi? Kırmızı mıydı? İnşallah kırmızı. Yürü git. Hiç uğraşmayacağım buradaki encounter'larla. Şurada yazıyordu. Ha tamam. Red Switch'miş. Ya yeter. Abicim hiç uğraşmıyorum.
Bu arada bu 2015'te falan çıkmış yani benden. Nerede benle yaşıt oyun ya? Yok yaşıt değil. Yok değil tabii. Ya bizim çıkmayın ya. Şuradan soruyu başlayayım mı? Yok. Şimdi burası ne ve bu bizi koruyan canavar. Canavar niye beni koruyorsa artık. Aynen. Aynen şuraya yatak. Hadi uyan uyan. Bunu al. Koy. Hatta kaç dakika oluyor lan? Şimdi bununla konuşuyoruz. Bu bize bir şeyler anlatıyor. Aynen. Ya sen de solucanın yok, solucandan bahsetmiyordu şeyde. Neydi? Oha, ay, nasıl ışınlandı oğlum? Işınlandı. Koş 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 koş. Burada bununla savaşacağız. Çünkü bize güvenmiyor. Aynen. Başlıyorum buna. Ya öldürelim ya. Kral öldürme Allah. Ya adam bu çok zor. Neyse buna zaten ölmüyoruz.
Bunları görsene bak yapıyor. Bak. Aşağısında çocuklar ne güzel yapıyorlar. Sen benden Otların nasıl bir şey baktın mı şunlara? Hı? Hayır.
Hadi.
Hı?
Hı.
Benim bana. Bu ayağım kanatmışsın, oraya buraya sürersen ben sana yıkatırım onları. Biliyor musun? Duydun mu?
Hı.
Telefon manyağı.
Oha, nasıl?